E, bu metro hatları meselesi önemli. E, biz sürekli bu konularda şeffaf ve paylaşımcı olmaya çalıştık ve bu konulardaki zorlukları e, hem Çekmeköy Belediyesi hem Sancaktepe Belediyesi ile de toplantılarda paylaştık aslında ve orada da bu işin zorluklarıyla ilgili sıkıntıları dile getirirken aynı zamanda katkı talep ettik. Yani dedik ki bakın bunların kredilendirilmesi, bir yatırım onayının çıkması, ardından kredilendirme süreçlerindeki katkılarınız bizim yolculuğumuza hız verecektir dedik. Günün sonunda yapılan işlemde şu var: biz Çekmeköy Sultanbeyli hattının bu Yeni Doğan'a doğru giden, Taşdelen Yeni Doğan'a doğru giden kolunun dışındaki bölümüne kredi bulundu. Çünkü buranın yatırım onayı vardı. Bu bölümün yatırım onayı, yani e, Yeni Doğanlılara, Taşdelenlere seslenelim ki bu e, Sarıgazi'den başlayan bu hattın e, haz, yani e, hazine onayı, daha doğrusu hazine onayı demeyelim de yatırım onayı, yatırım planına alınması ile ilgili hükümetin vereceği karar hem iki bin on sekizde reddedilmiş, iki bin on yedi miydi?
iki bin on yedide ve iki,
iki bin on yedide reddedilmiş hem de iki bin on dokuzda reddedilmiş.
iki bin on dokuz.
Yani iki kez reddedilmiş. Bizim talep etmemize rağmen bir daha reddedilmiş. Dolayısıyla e, bu onay çıkmayınca biz buraya kredi alma şansımız yok. Şu anda bizim kredi bulduğumuz noktalarla ilgili hız verdiğimiz inşaatlarımız var on metro hattında. Bugün e, dört milyar liranın üzerinde e, öz kaynağımızdan metroların imalatlarına para ayırıyoruz. Ama on taneye ayırıyoruz. Kimine K D V'sini ödüyoruz, kimine eksik kalan kısmını ödüyoruz. Direkt öz kaynaktan harcadığımız füniküler hatlarımız da var. Ama burası e, bugünkü parayla yaklaşık iki nokta iki milyar lira, yani iki nokta iki katrilyon lira. Yani bizim totalde ayırdığımız öz kaynağın e, yarısını sadece buraya ayırmamız lazım ki bunu yapabilir. Böyle bir gücü yok şu anki bütçenin. Ama borçlandığımız takdirde yapabiliriz. Dolayısıyla biz e, Emek Hastanesi'nden başlayan Sarıgazi, Taşdelen, Yeni Doğan hattıyla ilgili süreci iptal etmiş değiliz. Buranın bir projesi vardır. İptal edilmemiştir. Ama e, dediğim gibi e, onayı verilmediği için merkezi hükümet tarafından, idare hükümet e, yetkilileri tarafından süreç yürümedi. Biz Çekmeköy Sultanbeyli'ne bulduğumuz krediyi de buraya harcayamıyoruz. Böyle bir kural yok. Yani buraya kredi buldunuz, burayı buraya harcayın, onu yapamıyorsunuz. Onay olmadığı için yurt dışından kredi de bulamıyorsunuz ve alamıyorsunuz. O bakımdan e, bu süreç işlemedi. Dediğim gibi deprem açısından, oraların çevreyle ilgili oluşturduğu risk açısından burayı doldurmamız lazım. Doldurduğumuz yerleri yarın kredi bulduğumuzda açmamız bir ay.
Bizim proje onayı çabalarımız devam edecek. Kredi bulma çabalarımız devam edecek. Aynı diğer yerlerdeki gibi. Bulduğumuz anda açmamız bir ay. Onun için yani bugün feryat figan bağıranlar siyasetin en çirkinini yapıyorlar. Bir de kendini ispat etmek isteyenler var siyaseten seçilmiş arkadaşlar. Onlara da üzüntüyle bakıyorum. Keşke bizi arasalar, bilgi alsalar. Yani biz telefonun ucundayız her konuda. Gelsinler bizden brief istesine ya da arkadaşım gitsinler brief versinler ama öğrenmek isteyene ona yapacak bir şey yok. Başka bir şeyi daha arkadaşlarım dile getiriyorlar. Bakın Yeni Doğan'dan, Taşdelen'den, Sarıgazi'den devam eden bu hattı daha verimli hale getirip, yani şu an inşaatı devam eden Göztepe Ümraniye hattımız, Bostancı Dudullu hattımızı da kesen bir kol haline getirip bu hattı daha verimli, bütüncül bir İstanbul'u doğu batı ekseninde kesen bir hatta dönüştürüp daha kolay onay ve daha kolay kredi bulabilme çabası içine giriyoruz ve daha verimli, sadece e, Sultanbeyli Çekmeköy hattıyla değil, aynı zamanda diğer kesen hatları da birbirine bağlayan daha verimli bir hatla ilgili de proje çalışmalarını arkadaşlarım sürdürülüyor. Emek Hastanesi ile bu e, site Yenişehir durağı arasındaki e, hattı. O bakımdan e, bizim niyetimiz nettir. Tekrar ediyorum, bu hattı iptal etmedik ama şu anda yapamadığımız için çevreye etkisi açısından durdurmak zorundaydık. Başladığımızda açmamız bir aydır. İstanbullular ve oradaki vatandaşlarımız merak etmesinler, doğru karar verdik. Onların hayatlarını riske atmamak adına. Ama yarınlarda para bulduk, yani kaynak bulduk. Tabii önce hükümetin onayı gerekiyor. Onayı verildi, parayı bulduk, hemen başlarız, bir ayda oralar açarız, dert etmesinler.